Kirlenmişti İslam toprakları. Erdem, fazilet, insanlık kaybolmuştu. Dijital bir dünyada tribüne oynuyordu füzeler. Kravatlı caniler, gülücükler dağıtıyordu büyülü camlardan. Özgürlük herkesin hakkıydı, evet. Ama daha çok onların hakkıydı. Çünkü onların füzeleri vardı. Uçakları, tankları, özgürlük anıtları. Çünkü onlar bizden daha çok düşünüyorlardı. Evet, çiçeklerle karşılamadık onları. Dostça bakmadık. Halbuki onlar sözde bizi kurtarmaya gelmişlerdi. Biz yıkılmış evlerimizi gösteriyorduk. Kolu bacağı kopmuş, hayalleri kopmuş, geleceği kopmuş çocuklarımızı gösteriyorduk. Cahildik, bilmiyorduk. Bizi kurtarmaya gelmişlerdi. Aynen büyük kurtarıcı gibi. Çok uluslu şirketler, petrol avcıları, evangelist misyonerler, psikopat katiller, ne şeytan yahu denen kuduz itin enikleri cirit atıyorlardı ortalıkta. Geçmişimizi, geleceğimizi, namusumuzu, inancımızı yağmalıyorlardı. Çünkü biz bilmiyorduk, cahildik işte. Bizi kurtarmaya gelmişlerdi. Ebu Gureyb, Filistin, Çeçenya, Vietnam, Hiroşima. Zulüm somut bir mekan buluyor her zaman. Ama sen Ebu Gureyb, unuttum çok şeyi seni duyunca. Oysa hafızam diri kalmalıydı direnebilmek için. Guantanamo'yu, Kunduz'u, Mezar-ı Şerif'i unutmamalıydım. Ama içimde bitmez bir ağıt, yakıcı bir feryat oldun. Yaşamı ağır bir yük yaptın. Bu sağır dünya, istedim ki duymasın artık sesimi. Irzı çiğnenirken Müslüman kadının ve ben hala yaşama dair hesaplar yapıyorsam, istedim ki duymasın beni bu sağır dünya. Maskeler yırtılsa da gam değil, alçaklığın felsefesini yazar derin bilgeler. Fukuyamalar, Huntingtonlar hayvanlaşmanın yükselen değer olduğunu deklare eder. Ve biz tartışırız çizili bir alanda bir süreliğine ve izin bu kadar.
Öyle ya, maskeler yırtılsa da gam değil. Ne sıffinler yaşandı bu coğrafyada, ne kufeler, ne ihanetler, Yezidler, Haccaçlar, Saddamlar. Halepçe kavruldu feryatlarla, hiç kesilmedi Kerbela'da ağıtlar ve bu topraklar kan kokuyor yüzlerce yıldır. İhanet zakkumları yeşeriyor boy boy. Zulüm diz boyu, adına sabır dediğimiz zillet nereye kadar? Söyle nereye kadar ey mazlum coğrafya? Felluce'de atan birkaç yürek yeter mi? Gök gürültüleri örter mi Ebu Gureyb'in çığlıklarını? Yeni bir Endülüs dramıdır can evimde. Saçlarından sürüklenen kızlar, sadomanyak yaratıklar için. Ah söyleyin, kadınlar gibi ağlamak neye merhem olmuş şimdiye kadar? Biz cahildik, bilmiyorduk. Bizi kurtarmaya gelmişlerdi. Saraylar onlarındı, silahlar onlarındı, Ebu Gureyb onlarındı. Kıyafetleri değişmişti yalnızca. Bir de havlamayı andıran sarhoş sesleri, ölüm yine bizimdi, acılar bizim, mahzun yüzlü çocuklar yine bizimdi. Namusu çiğnenen bizdik yine ama bilmiyorduk işte, cahildik. Bizi kurtarmaya gelmişlerdi. Paslı zincirlerden, yani inancımızdan, şerefimizden kurtaracaklardı bizi. Bilmiyorduk. Maskeler yırtılsa da gam değil, tekniği putlaştıran bir dünyada, global değerlerin anaforunda dumura uğratmıştır köle zihinler. Kara sarayların çok bilmiş ulufeli yorumcuları etkilerler büyülenmiş kalpleri. Bir Musa yumruğu, bir Yedi Beyza, bir İbrahim baltası bozar büyüleri elbet. Evet, kolaydır cezalandırmak, birkaç oyun bozan sacit sihirbaz gerek. Maskeler yırtılsa da gam değil, Siyonist medya cellatları bir kaşık suda fırtınalar koparır. Beyinler uyuşur bilimsel kroşelerle, içi boşalır değerlerin septomları, anlaşılmaz baş ağrılarıyla çıksa da ortaya, ne güne duruyor Apple'ın tabletleri ya da Orwell'ın Sevgi Bakanlığı. Maskeler yırtılsa da gam değil, tabii ki iki kere iki beş eder. Ebu Gureyb zindanlardan bir zindan. Sesler ulaşmıyor ama acılar, ama ağıtlar, ama feryatlar bölüyor geceleri.
Kalbin acılarını ağlamaklı gülüşler örtemiyor. Bir sancı beliriyor arada bir, birkaç damla yaş. Ve eller duaya açılmış, Allah'ın vaadini bekler. Beklenen zafer çiçekleri açacak. Ümidini kesmeden yeniden kıyam ederek uyuyan dev uyanacak. Yakında, evet yakında.